Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus paralı asker gücü Wagner grubunun Mali'ye 500 asker gönderdiği belirtildi. Ulusal medyadaki haberlere göre, Rus paralı asker gücü Wagner grubunun 500 askeri dün Mali'nin başkenti Bamako'ya ulaştı. Malili yetkililerden konuya ilişkin şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı. Batılı ülkeler, bugün sabah yaptıkları ortak yazılı açıklamada, Wagner grubunun Mali'ye asker konuşlandırmasına tepki göstermişti. Açıklamada, Mali'ye asker konuşlandırmanın Batı Afrika'daki güvenlik durumunu daha da kötüleştirebileceği ve insan hakları mağduriyetlerine yol açabileceği belirtilerek, sürdürülebilir barış ve istikrara ulaşma, terörle mücadele çabalarında Mali'yi ve halkını desteklemeyi taahhüt eden uluslararası ortaklar olarak Mali topraklarında paralı askerlerin konuşlandırılmasını şiddetle kınıyoruz, ifadesi kullanılmıştı. Yaklaşık 5000 askerin görev yaptığı Barkhane operasyonunun sonlandırılmasıyla Sahel'deki güvenlik krizinin çözümünde ana aktörün Rus Wagner grubu olabileceği belirtiliyor. Wagner paralı askerleri, konuşlandıkları ülkelerde yerel orduları eğitiyor, önemli isimleri koruyor, isyancı veya terörist gruplarla savaşıyor ve sıcak noktalarda altın, elmas ve uranyum madenlerinin güvenliğini sağlıyor. Rus paralı askerlerin Libya, Orta Afrika Cumhuriyeti, Sudan, Mozambik, Gine, Gine-Bissau, Madagaskar, Zimbabwe ve Angola'da faaliyetlerde bulunduğuna inanılıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.